Bugün oyunun en güzel yerindeyiz. Hem klan oyunlarını toplayacağız, hem altın ve ödüllerimizi toplayacağız, hem de bir sürü geliştirmeler yapacağız. 10 tane hesabımda klan oyunları yaptım. O 10 tane hesabımda böyle günden güne hep gelişme videosu çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Beni takip etmeyi lütfen unutmayın. Burada ilk olarak bizlere her şeyin kitabı, kahraman kitabı, ondan sonra bence inşaatçı üstü ürünü daha da iyidir. Buradan kara iksir mi, altın mı yoksa yüzük aldım arkadaşlar. Satıp elması çevirebiliriz. Engel küreği aldım çünkü engel küreği arkadaşlar artık bir değişti. Bence daha da güzel oldu. Ondan sonra buradan çok da önemli değil. Belki elmas, kara iksir, elmas alırız diye bunu aldım. Geldim buradan da hızlandırma. Ben hep hızlandırma arkadaşlar kullanıyorum. Hızlandırma 25 iksir. Pardon, 25 elmas. 20 elması almak yerine bunu aldım ve de topla diyorum. Bize şimdi diyecek ki arkadaşlar, bir tane daha hakkım var diyecek. Bak, bir tane daha hakkım var diyor. Niye biz şimdi 4000'i geçtik? 4000'i geçtiğinizde bir tane daha hak veriyor size oyun. Ben o hakkımı şu anda kullanmayacağım çünkü benim iksir ürünüm var ve iksir ürünü almak istiyorum. Hemen geldim buraya. Baktık. Altı deposunu diyor basarsan diyor iksirin diyor biter diyor. Depoyu gönderdim arkadaşlar. İksiri bu şekilde sıfırladık ve şimdi iksir ürünümüzü kullanırsak eğer hani iksirler boşa gitmemiş olacak. Depomuzu bir fullüyoruz güzel bir şekilde. Bu arada burası cidden efsane görünüyor ya. Ben bir de iksir ürünü şuradan bir alayım. Al dedik. Geldim buraya. Hani burası cidden mükemmel görünüyor. Bunun bir resmini çekmek istiyorum. Gerçekten hani efsane bir şey. Burada arkadaşlar şimdi ilk olarak geldim. Biliyorsunuz ki profili hemen size bir göstereyim. Kraliçeyi fulllemiştik. Büyük koruyucu fulllemiştik. Artık şampiyonu fulllemeye çalışıyorum. Şampiyonu da hemen geldim. Buradan bir üst seviyeye gönderiyorum. Kahraman kitabımla bitiriyorum. Ondan sonra dükkana geliyorum. Dükkandan geldim buraya. Hemen kahraman çekicimi alıyorum. Kahramanımızı bir üst seviye daha yükseltiyorum. Ve kahramanımız artık son seviyeye ulaşmış oluyor. Geriye Barbar Kralım kaldı. Barbar Kralı'nı bugün kara iksir ürünü kullanıp, hatta isterseniz hemen şu anda kullanalım. Kara iksir ürünümüzü kullandım. Bu şekilde depomuzu fullledim. Ve geldim Barbar Kralımızı bir üst seviyeye gönderdim. Bu bana yetmedi. Altın biletten geldim. Özel kısmında kahraman kitabımı aldım. Ve buradan Barbar Kralımızı bitiriyorum. Hemen hop bitirdim. Bundan sonra Barbar Kralı tekrar basarsam da her şeyin kitabını harcarım. Ve bu şekilde Barbar Kralımızı da bir üst seviye çıkartmış oluruz. Barbar Kralımız da çok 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 az kaldı fullenmesine. Şimdi bu kadar X'e ne yapılır? İlk olarak laboratuvarımız arkadaşlar dolu olduğu için asla dokunmuyorum. Geldim duvar basacağız. Yani duvardan başka basacak pek de fazla bir şeyimiz yok. Altı deposunu basmak istemiyorum şu anda. İki tane inşaatçım çünkü bana kalsın. Büyük ihtimal birazdan şey basarız. Konuşurken Ben duvara gittim sandım. Konuşurken kendi kendime fail oldum ya. Arkadaşlar bana oyun diyor ki çok konuşma diyor. <laughs> Ne yapıyorsan yap diyor. 3,5 milyon iksirimiz var. Bu iksiri harcayabileceğimiz hiçbir yer olmadığından dolayı arkadaşlar hemen geldim. Bak şimdi şöyle bir şey yapacağım. Altınımızı harcayalım. Altınımızda havan, top, duvar, bomba, hava bombası hiçbir şey basamıyoruz. Duvarı bir üst seviye yükseltiyorum. Ondan sonra geldim buraya. Hemen altınımızı kullanıyorum. Kullandım. Bir tane bina basıp direkt bitirebiliriz ya. En çok hangisi uzun sürer? Ben aslında hava savunmasını bitirmeye çalışıyorum. Hava savunmasını basalım arkadaşlar. Hemen gönderdik. Bu da bu şekilde bitmiş oldu. İsterseniz bir tane savaş yapalım. Çünkü çok fazla geliştirmek benim kafamı karıştırdı. Savaşa gidelim. Geldiğimizde bakalım ne olacak. Bu arada biliyorsunuz ki altın ürünü veriyor etkinlik. Hemen onu bir göstereyim. Altın ürünü verecek etkinliği de akşam ben bitireceğim. Bitmesine 10 savaş kaldı. O yüzden böyle bir ordu yaptım. 4 tane aldım bundan. 4 tane yetiyor zaten. Gerisi de aynı deste. Hemen güzel bir köy çıksın. Geliyorum. Arkadaşlar güzel bir köy hiç çıkmıyor. Yani ganimeti çok olan bir köye denk gelemedim. Ama burada 36 kupa veren bir köy görünce saldırmazsam ayıp olur diye düşündüm. Ve hemen saldırmaya karar verdim. Hava patlayıcısının biri buraya üflüyor. Diğerine baktığımızda buraya üflüyor. Yani bunun arkasından rahatlıkla girebiliriz. Burada bomba tuzak falan çıkma ihtimali de yok. Direkt ben Zeppelin'i buraya bırakırsam eğer güzel güzel burayı üşeriz diye düşünüyorum. Hatta şuradan gidersek daha iyi olur. Çünkü daha da uzak. Kartal topuna falan da vururuz. Hemen şimdi. Ejderimi yaydım. Balonlarımı gönderdim. Tamam. Bunları bıraktım ve bunu bıraktım. Bunlar böyle giderken hop büyük korucuyu basıyorum. Büyük korucu içeri doğru gidiyor. Umarım sesi rahatsız etmiyordur. İki tane böyle bıraktım. Hop hop. Görünmezliği biraz geç attık ama olsun, tam sıkıntı yok. Bir tane daha görünmezlik attım. Bina patlayınca umarım okçularımız ölmez. Gerisinde hiçbir sıkıntı yok. Okçular ölecek diye korkuyorum. Umarım okçumuz bina patlamasında ölmezler. Aa, bina patlamadı. İnşaatta diye patlamadı. Doğru, inşaattaydı bina. Tamam, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Bir tane daha görünmezlik büyüm var. Şimdi bu 4 tane bizim elemanımız yeni geldi ya arkadaşlar. Bunlar çok güzel kral kraliçeyle beraber yürüyüşe çıkıyorlar. Okçumuz oradan temizledi. Bu buradan vuruyor. Şu hava savunması indirirse indirdi. O oradan iş yapacak gibi. O iş yapmaya devam etsin. Biz daha da fazla karışmıyorum oraya. Bence kırar. Kraliçeyi bir buradan bırakalım. BKC'miz şu anlık elimizde kalmasın. Şuraya bırakalım. Bu da temizlik yapsın buradan. Tamam. Duvarı bir kırdım. Oo, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Güzellik, sen burayı bir görme. Tamam, dondurdum burayı. Kraliçeyi çok güzel vurdu ama kraliçeyi şu anda koruyabiliyoruz. Rakip kraliçeyi de indirdik. D bomba çıktı, sıkıntı yok. Barbar Kral biraz daha hızlı gitsin yeteneğine hemen bastım. O önden gidip tanklaması gerekiyor. Arkadan gelenleri de temizlemesi gerekiyor. Tekli Cehennem Kulesi Şampiyonu görmezsen çok güzel olur ya. Kraliçe gör. Tam daha iyi. Kraliçe birazcık vuracak. Bıraktı. Şampiyon kaç oradan. Şampiyon kaçman lazım. Yeteneğini erken bastım. Daha fazla hasar veririm diye de. Sıkıntı büyük. Tekli Cehennem Kulesi yıkılırsa yendik. Yıkılmazsa gittik. Yıkılmaya çalışıyor gibi. Vur Cehennem Kulesi'ni artık. Heh, vurdu, tamam. Arkadaşlar 3 yıldızı bu şekilde aldık. <laughs> Yani o Cehennem Kulesi yıkılmasaydı alamayacaktık. Yıkıldı ve aldık. Burası bu şekilde üçlendi. 36 tane kupa kazandık. Şimdi tekrardan bir köye gelelim. Bakalım ne yapmışız, neler bitmiş, ne olmuş. 1 milyonda ganimet geldi. Bir toplayalım bunları da. Oo, bu da bayağı güzel ganimet varmış. Tamam, sıkıntı yok, mutluyuz. Geldik buraya. Yine aynı şekilde duvarı bir harcayalım. 6 milyon altımızı duvara verdim. Geldim buraya 6 milyonu da duvara verdim. Bu 2 milyon 1 milyon bizim işimize yaramıyor. Ama ben videoda olduğumdan dolayı diyorum ki bir tane daha bir şey basalım. Hemen geldim köy binamıza. Öge'ye geldim. Bir dakika dur. Burada var mıydı? Heh, rün var. Tamam. Altın rünü arkadaşlar aldım. Altın rünümü tekrardan kullandım. Depomuzu fullledim. Ondan sonra geldim. Buradaki son hava savunmasını basıyorum. Ve bu şekilde hava savunması da artık son seviye olmuş oluyor. İnşaatçıya bir hızlandıralım. Biraz daha hızlanması iyidir. Ve şimdi isterseniz bir tane daha savaşı çıkalım. 700 bin altın veren bir köy var. 34 tane kupa veriyor. Cidden arkadaşlar böyle hani 10.000 kare iksir, 7.000 kare iksir falan denk gelemiyorum. <laughs> Efsane Ligi özlemişim. Büyük ihtimal yarın Efsane Ligi arkadaşlar çıkmaya çalışacağım. Bu ligde gerçekten böyle ganimet birazcık garip. Efsane Lig'de en azından Efsane Lig bonusu da var. Ve her köyün neredeyse ganimetleri full olduğu için daha da güzel ganimetler çıkıyordu. Onları özlemişim. Ben kupa yüksek diye buraya saldıracağım. Sırf kupa yüksek diye dalacağım. Zaten bu köyü görüyorsunuz ki birazcık kolay. Çünkü binası gelişmeye devam ediyor. Hemen gelelim buraya. Arkadaşlar hava patlayıcısı burada görüyorsunuz zaten. Ben ama yine de oradan saldıracağım. Şöyle hepsini bıraktım. Bunları bıraktım ve büyük koruyucuyu attım. Çok böyle yüksek hasar yemedikten dolayı birazcık bekleyeceğim. Hava patlayıcısı yıkıldı, tamam. Bunu bıraktım. 3, 2, 1 hop bastım arkadaşlar. Klan kalesinin üstündeyken, yani tam olarak şuradayken indirdim. Öfkemi de kullandım. Ana, iki tane okçum uçtu. İki tane okçum uçtu gitti. Yani şu anda burada az okçu var. Adam ne güzel taktik yapmış be. Tuzak koymuş oraya, onlara fit böyle uçtu gitti. Ben diyorum D bomba yok ne güzel diyordum ama D bomba çıksa <laughs> hani neyse D bomba çıkmasın ya. Bak yine uçtu biri abi, uçuyor hepsi. Şimdi elimizden geleni yaptık ama pek fazla bir faydası olmadı gibi. Çünkü o okçular daha da fazla yaşaması gerekiyordu. Ve onları düşünürken de burada bayağı bir sıkıntı yaşadık. Barbar kırı attım. Kraliçe arkasına attım. Şu duvarı bir kıracağım.
Tamam. Bebek ejderimi de okçu kulesi barbar kara vururken şöyle bırakıyorum. O da yandan yandan temizliğe devam edecek. Şampiyonumuzu da şu anlık kullanmasak mı ya? Bak şimdi şöyle yapalım. Barbar kanı bastım. Tamam. Şampiyonu da şuradan bıraktım. İki tane daha kupa buraya attım. Bir tane daha büyüm var. Cehennem Kulesi kimi tutuyor? Onu bekliyorum birazcık ama Cehennem Kulesi yıkıldı zaten. O zaman buraya donduracağız. Bayağı sağlam vuruyor ya. Dondurdum. Çok vuruyor. Cidden çok sağlam vuruyor. Üçlü ihtimalimiz var. Süremiz yeterli. Ama birazcık şansa ihtiyacımız var. Yani şu yeni gelen savunma beni gerçekten çok üzüyor. Aslında herkes üzüyor. Dehşet bir hasarı var ya. Cidden çok güzel vuruyor. Tamam. Güzel. Önden gidiyorsun sen. D bombaya oturdun. Sıkıntı yok. Yeteneğini aktif ettin. Güzelsin. Vur bakayım. Hop. Tamam. Arkadaşlar bu şekilde üşümüş olduk. Kraliçeyi bekliyorum. Duvara vurduğu anda kullanacağım kraliçeyi. Ya da bekleme bile gerek yok. Çünkü bizim şampiyonumuz da yaşıyor. Kraliçeyi şöyle basarsak madenden sonra duvara vurur. Aynen duvarda kırıldı. Burası da bu şekilde üçlenmiş oldu. 34 kupa buradan, 36 kupa önceki köyden, toplamda 70 tane kupa almış olduk. Bence bayağı güzel bir sayı. İki savaşta 70 kupa inanılmaz. Şu an <laughs> fark ettim, inanılmaz bir sayı arkadaşlar. Bonusumuzu da aldık ve burası bu şekilde. İnşaatçımız takır takır çalışıyor arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Lütfen bana destek olmak için like atmayı unutmayın. Arkadaşlarınızla kanalı önerirseniz çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın ve bay bay.